Ropehero Maceraları kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte çok güzel bir seriye başlıyoruz. Türkçe dublaj serisine. Yani oyunda seslendirme olmadığı için Türkçe dublaj yerine Türkçe seslendirme de diyebiliriz. Yani çok güzel olacak gibi geldi bana. Bu birinci bölümü serinin tabii ki. Diğer bölümlerini de yapacağız. Şu anda yani oyuna yeni başlamışım gibi varsayabiliriz. Silahlarım en iyi ama neyse, onun için yapacak bir şey yok. Çıkar silah baştan başlatamam. Yani şu an oyun yüzde yüz bitti bende. Hiç bitirmediğim bir şey yok oyunda. Her şeyi bitirdim. O yüzden şuradan restart yapacağız. Ee, bastığım an konuşma olacak. O yüzden ben konuşmayayım burada.
Selam arkadaş. Gel bu güzel güneşi benimle paylaş. Yeni bir hikaye başlamak üzere.
Eh, artık gün batımlarını ayıracak zamanım yok. Eminim bu şehrin benim gibi kahramana ihtiyacı var. Neyse, bahse girelim, Tipson şu anda burada neler olup bittiğini biliyor. Önce onunla buluşmaya gideyim. Evet, gördüğünüz gibi şu anda bende tabii ki seslendirme yok. Video bitince koyacağım o seslendirmeleri. Bazı kişiler de bana yardım etti. Onlarla birlikte güzel bir seslendirme yapacağız tabii ki, şu anda yapmadık. İlk önce oyunu oynamam lazım. Ha, burada şey yapıyorduk. Şu arabanın yanındaydılar. Tipson'un arabasına karışmışlardı. Birisi arabanızla uğraşıyormuş gibi görünüyor.
Dostum, bu dünyadaki her şeyin bir başlangıcı ve sonu var. Güneş sabah doğar, akşam batar. Arabam için gün batımı vakti geldi.
Şu adamlara gerçek bir ders vereyim. Sonra sohbet ederiz. Evet. Acaba umarım güzel olur. Bu seriye like atarsanız devamı da gelecek tabii ki. Şunları öldürmemiz lazım. Tamam, öldürdük. <clears throat> Şimdi tekrardan Tipson'la konuşacağız.
İşte yeni bir başlangıç dostum. İşleri dengelemeye başladık. Güneş batsa da karanlıkta ışık var.
Bazen seni anlamak çok zor.
Dostum, evreni keşke benim gibi bilseydin.
Evet, birinci görev bitti, bu kadardı. Her bölümde iki görev ya da üç görev yapmayı düşünüyorum. Şu robot şey gitsin. E, umarım beğenirsiniz. Şimdi ikinci göreve girmemiz lazım. Tabii ki bazı görevler çok zor. Onları yam- yapamayıp durabilirim. Ama yaparız ya. Yani şu anda normal yeni başlamışım gibi varsayabiliriz. Hemen tekrardan ikinci göreve girelim.
Bana şehirdeki durum hakkında daha fazla bilgi ver. Yakınlarda suçlu var mı? Onları nerede bulabilirim? Ne kadar oldukları hakkında bir bilgin var mı? Ben bir kahramanım. Herkesi kurtarmalıyım.
Hmm, bir bakmalıyım.
Evet, bu reklamları boş verin siz. beş saniye bir şey zaten. Bu arada rope hero iki sanırım ara sahnelerin olduğu tek oyun. Naxeex oyunu olarak.
Ah evet. Bir köpek ve başka şeyler görüyorum. Bu o değil. Bir adam polis arabasının üstüne tırmandı ve dans ediyor. Polisler onu henüz kurtaramadı başka şehirde.
Bunu tam olarak nasıl yapıyorsun?
Tam ruh halindeyim. Bana böyle sorular sorma. Ah, zor zamanlar geldi.
Kim? Ne demek istiyorsun?
Ah, onlar gelecekten gelen misafirlerimiz. Mallarımızı ele geçirmek için geldiler. Yerel polis memuru onlarla yüzleşmeye riske girmez.
Onlarla ben ilgileneceğim. Sadece benim nereden başlayacağımı söyle.
Dostum, onlar haydutlar. Şehrimizin çoğunu bölgeler ayırdılar ve polisleri korkuttular. Sen bizim tek umudumuzsun dostum.
Ben bunun için doğdum. Cesaret ve başarı için.
Hemen dostum, arabama atla, takip et ve üstlerini bul.
Ya bu görev çok sıkıntıydı. Ben küçükken oynarken yapamayabiliyordum. Arabayı takip etme görevi ama şu an yaparız yani. Oyunu çok oynadım. Kolay olur benim için. Ee, rope hero iki güzel oyun ya. Baştan bitirmek güzel olacak benim için de. Şimdi.
Dikkatli sür. Düşmanların arasına çok yaklaşma ama aynı zamanda geride kalma.
Evet, başladık. Şimdi şu arabayı takip etmemiz lazım hemen. Ee, hem kaybetmememiz lazım. Hem çok yakınına da gitmememiz lazım. Evet. Şöyle takip edeceğiz. O şu yöne mi gidiyordu? Düz mü gidiyordu? Heh, bu yöne gidiyordu. Arkadaşlar belki çok seversiniz. Ee, rope hero iki hepsini Türkçe dublaj yaptıktan sonra rope hero biri de yaparız. Yani son zamanlarda video fikri bulamadığım için yorumlara güzel video fikirleri yazmayı unutmayın. Tüm yorumlarınızı okuyorum zaten. Okumadığımı falan sanmayın yani.
Bu arada kısa videoları da edit yapıyorum ama onlar çok izlenmediği için artık kısa videoları editi az yapacağım. Genellikle şey yapacağım kısa videolara. Küçük bilgilendirici video yapmayı düşünüyorum artık. Çünkü nedense e, Rope Hero çok sevilen bir oyun olmadığı için ben ne yaparsam yapayım hızlı gelişemem. Çünkü yani bu Rope Hero. Rope Hero iyi bir oyun değil arkadaşlar. Yani umarım gelişir ama Türkiye'de de daha iyi olması gereken bir oyun. Kaybediyor sandım ha, adam geri döndü. Turuncu araba ne yapıyor ya? Ama en iyi G T A benzeri oyunlarından birisi bence telefonda oynanabilir. Rope Hero oyunu ben seviyorum, umarım daha fazla sevilir. Abi kaybedebilirdik ya. Baştan başlamak istemiyorum. İkinci görev de burada bitiyor. Yani ilk bölüm olduğu için fazla uzun yapmak istemiyorum. O yüzden üçüncü göreve girmesem mi? Evet ya, evet. İki, e, üçüncü göreve girmeyeceğim. Ama diğer bölüm belki üç görev yapabiliriz. Yani bende bir sürü şey var burada. Ve oyunu bitirdiğim için önceden var. E, sekiz dakika yapacağım tüm videoları. Bu videoda da bir dakika oyalanmamız gerekiyor tabii ki. E, video bu kadar yani, izlediğiniz için teşekkür ederim. O zaman bay bay.